M özel videosu geliyor. Bu arada Cellat hayırlı uğurlu olsun. 4 milyon olmuş. Bizler de duyduk. Gerekli duyumları aldık. Tebrik ediyoruz kendisini. 4 milyon hiç azımsanacak bir sayı değil. Tebrik ediyoruz.
Tek amacımız pis bu gece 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 tek amacımız pis.
İyiymiş bu.
Dur şimdi videosu geldi, bekle.
Bu sadece bir başlangıç. Ama herkes için bekle.
Bu Teen Wolf mu?
Hangi otoban lan burası? Ne yazıyordu?
Kartal.
Kartal mı yazıyordu?
Kartal yazıyor sağda.
Ha.
Ha. Sağda Kartal sahil.
Valla ilk videoya çok yükselmedim ama ikinci video bence gayet iyi arkadaşlar. İlk video birazcık böyle normal, sanki bir cellat transition'ı gibi. İkinci video keyifli ama. Arkadaşlar yani bu plakaya bak dayı yazmışsınız da yani plakanın yani hani takma plaka olduğu da belli arkadaşlar. Siz de yapmayın o kadar ya.
Çok belli.
<laughs> Yani.
Ohio, Onee-chan.
<laughs>
Ben lan bu.
Geçen düğünde İsmet değil mi bu? İsmet bu sen değil misin?
Gerçekten ben. Gerçekten ben.
Alperen, Alperen gel buraya, gel gel. Oğlum bak beni görmedin. Beni soran falan olursa çok işi vardı dersin, al şunu. Oğlum çok işi vardı bak, çok işi vardı. Enişte nereden bilin gelinlerde dur işimiz var ya. Ben geldim geldim.
Güzel, komik olmuş.
2018 in that Porsche Carrera.
Çok iyi. Çok iyi bu arada.
Biri bana bunu yap demiş, yapamam.
Bu arada Dan. Hoş geldin Dan. Şunu bir daha bir izleyelim mi ya? Çok iyi oğlum.
2018 in that Pussy.
Nice.
Evet, bugün Twitter için boy ölçmeyi gösteriyorum. Bu ölçümün doğru olması inanılmaz önemli. Evet, mezurayı boyumuza göre ayarlıyoruz. Benim boyum 1.85.
Dolu. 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 Ulan öküz. Dolu diyorum. Dolu.
Bunu hiç yaşadınız mı?
Yok. Ben okulda hiç sıçmadım.
Okulda sıçabilen bu arada neyse.
Allah Allah ya. Neden ki?
Yani.
Sıçılacak bir yer yoktu okulda bizim.
Nasıl, tuvalet yok muydu okulda?
Vardı ama tuvalet değildi.
Neden okulda sıçanları garipsediniz ki?
Ben okulda sıçmamak için müdürden izin alıp eve gittim.
Okulda sıçan cindir.
Daha Esenyalı'dan Pendik'e gittim.
Harbiden.
İsmet sen hiç
Ben ilkokulda annemi arıyordum eve gitmek için tuvalete.
Ben de lisede ben
lisede peki?
Onda çıkıyordum.
dedim ya,
<laughs>
ben lisede yapmamak için müdürden izin alıp eve gittim.
Oğlum siz ne yaşıyorsunuz lan?
Yok olmaz.
Çok kötüydü. Yapılacak bir yer değil.
Asıl sen ne yaşıyorsun?
Allah Allah ya. Siz de ne hanım evladı çıktınız abi.
Bak sen orada yapsaydın var ya helal. Kimse yapmıyordu ki bizim orada.
Okulda sıçan bu arada böyle yazmış biri.
Meslek lisesi oğlum.
Haklı.
Yok ben de yapmıyorum da yani merakımdan sordum öyle.
<laughs>
Yok ben de yapmıyorum da yani. Hani neden o hani belki yapan vardır chatte yani. Kalbi kırılmasın diye şey yapmaya çalıştım.
Of, sıçarken de rahat yok ya şu kodumun okulunda. Dolu. Duymuyor musunuz ya siz beni? Dolu diyorum. Ulan dolu. Hay senin ben.
Klavye sesi çok iyi İsmet.
Pardon dostum, rahatsız olduysan.
Önemli değil.
Başlıyoruz.
Başla.
Berkcan Güven.
Başla.
Nasıl?
0.
Çok iyi.
<laughs> Neden? Neden abla?
Hayır.
Rain Man.
Sevmem.
Şimdi bak. Enes Batur.
0.
Ciddi misin ya?
Ben sevmem, sevmem.
Gördün mü? Bu da Burak Güngör.
Ama kapçuk gibi.
Kafalardan Atakan.
Dur.
<laughs> Yakışıklılar dinlenme tesisleri.
Çek. Ha. İyi bu, iyi hadi.
Fatih.
Bu.
He.
Beğenmedim.
Efe Uygaç.
Ama
Aman.
Abla oldu mu şimdi ya? Oldu mu şimdi ya? Yani hani beğenmedim desen daha az kalbim kırılırdı. Aman diye. <laughs>
ama o beğendiğim iyiydi.
Berkcan konusunda emin değilsindir diye tekrar soruyorum. Ben bunu beğendim. Ben bunu istiyorum. Nasıl?
Bu adı ne?
Berkcan.
Ne iş yapıyor?
YouTuber, rapçi.
Aslında. Ben efendi kimseyi arıyorum.
Atakan yani.
Eyvallah teyzem be. Eyvallah teyzem be. Aman.
Hayda.
Ben gördüm.
Let up, try me, boom, hammer time. I was born to flex, diamonds on my neck. I like boarding jets, I like more than sex, but nothing in this world that I like more than.
Aga gidilsin artık be.
Geldi. Olta geldi.
Ben sinirlendim şu an.
Çok tatlı.
Anlamadım lan.
İşte Efe Uygaç'ın yeğeni kaçırma videosu canlı.
Ha. Tamam.
And it went like.
Dude, we're getting the band back together.
It's Corona time.
Bunların hepsi aynı TikTok mu? Ben anlamadım.
Evet galiba.
I'm a savage.
Değil bu arada.
Wipe, wipe, wipe it down, wipe.
See this bitch.
To the beat, sound to the beat.
Ha, aynı TikTok'larmış. 2020 özeti. Akımlar. Tamam.
Now from the top, make it drop. For you to call back.
Güzelmiş güzelmiş, tatlı olmuş bu.
Eğer ÖDCF'lileri tehdit ederseniz bugün gözünüzün içine baktığım gibi bir gün yine bakarım. O zaman ensenizde korumalarınız değil Cellat 36 olur.
Az.
Hayda.
Fenalık bu arada.
<laughs> Ne diyorum, şarkı nereden tanıdık geliyor.
Aykut Elmas RP'si 10 numara.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Adın ne?
İlkay.
Ne? Ocak mı?
Ya öf ya, yürü git.
Kızdın mı?
Evet.
Peki sonra erkek mi oldun?
Ya öf ya, bir git.
Onu seviyor musun?
Ay evet.
Peki 9'u?
Mertro da iyi bu arada. Sina Kurt, Mertro beğendiğim çarlar TikTok'taki.
Arkadaşlar şöyle bir
Bir de şey var. Bir tane daha çocuk vardı ya. O da Sina ile ikisi böyle o canlandırmaları yapıyorlar. Diğer çocuğun adı neydi ya? Daha geçen gün TikTok hesabına girdim, izledim.
Ne yapıyor?
O da işte böyle tipler, şöyle tipler falan filan. Hayır hayır. Maske ve şapka değil.
Şey işte.
Şu albümü çıkarıyorum falan.
Berat Berat. Tamam. Berat Berat, evet doğru. Doğru, tamam.
Olay varmış şimdi, böyle yapınca değemiyoruz. İki kere sola dönüyoruz. Değiyormuşuz, inanmıyorum tabii ki. Ananı sikeyim. Lan zaten değiyordum ama.
Mert var ya abi. Önüne gelene yazıyor. Yani yazmadığı bir ben kaldım. Kızları geç. Geçen 100 lira borç istedim. Yemin ederim geçen ay. Hala bekliyorum.
Komik olan böyle bir arkadaşın olması.
Lafını bile etmiyor. Bu kadar iğrenç bir insan ben hayatımda görmedim yani. Bakmayın ha yanında gezdiğime falan.
Bu ben.
Sevmiyorum yani. Hop Mert. Gelsene kanka buraya. Oğlum ne diyeyim, gördü işte. Ne yapıyorsun kardeşim? Bu adam var ya bu adam. Bu adam ya. Oğlum çok seviyorum lan seni. Neler yapıyorsun, takılalım mı akşam? Uyar bana. Kaçta? Sende araba var değil mi? Alırsın beni evden, tamam. Tamam kardeşim, görüşürüz, haberleşiriz akşam. Ne yapayım kanka, ne yapayım, gördü yani. Şimdi selam vermesem laf yapacak. Onunla mı uğraşacağım bir de? Bir sigara versene.
<laughs> Pov evde tatlı hiçbir şey yokken tatlı krizine girdin ve annen habersiz kek yaptı.
Aslı kek yaptım, yiyecek misin?
Ya sen nasıl bir şeysin? Allah'ım çıldırıyorum.
Ne oldu lan?
Sen nasıl bir şeysin?
Kız kek yaptım ben tabii, değil mi?
Nasıl bir şeysin ya?
Kek yaptım aferin.
Nasıl bir şeysin?
He?
İyi misin Aslı?
Yok, iyiyim ben.
Üzülme Aslı.
Evet, çok iyiyim.
İyi misin Aslı?
Biraz boğazlarım
Lan limon Aslı şarkı söyle.
Tamam.
Tamam, kendine iyi bak.
Gerçekten tarihin gördüğü en iyi TikTok duosu olabilir şu an karşımızdakiler bu arada. Yani böyle bir düet görülmedi daha önce.
Annemi kardeşiz. Kimle konuşuyoruz?
Şurada böyle hamur gibi üstünden geçmesi çok komik.
Ben şeyle bilgisayarla şu an boğuşuyorum, farkında değilsiniz.
Bizi görüyor musunuz Deniz Bey?
Şu an 3, 6, 9 kişiyi görüyorum.
Ekranda.
Ben ekranda Handan'ın dediğini yapmaya çalışıyorum. Büyük galeriyi açtım.
Büyük galeriyi açtınız mı?
Açtım ama gene de görüntü gelmiyor. Niye öyle oluyor?
Çünkü Deniz Bey size göstermemiz gereken bir şey var. 3, 2, 1.
Allah Allah. Ya çocuklar ya.
<laughs>
Ya yapmayın siz ya. Vallahi billahi.
Çok tatlı lan.
Çok mutlu oldum çocuklar ya. Çok mutlu oldum ya. Ben de sizi ya.
Aga be.
Heyecanla bekliyorum sizin derslerinizi ya.
Oğlum harbiden tatlı lan. Ben Deniz Bey olsaydım ağlardım.
Oğlum pamuk oldum lan.